Vuracak hayvan.
Gel, gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel.
Maşallah.
Gel, gel oğlum, gel. Hadi oğlum, gel.
Bunu buradan desteklen de sonra hayvan oraya düşmez.
Gel oğlum, gel. Gel, hadi oğlum.
Aynen şeye.
Gel. Hadi hep beraber. Hadi gel.
Ben geçeyim mi?
Geç.
Arkadan geç.
Gel oğlum, gel. Hadi gel.
Gel oğlum gel. Gel. Gel.
Kabloyu koparma.
Şöyle bir şey olmaz.
Gel.
Kuyruğunu kırsana.
Kuyruğunu kır. Hadi gel. Gel oğlum. Hadi. Gel, gel.
Maşallah maşallah. Hadi bismillah. Hadi oğlum.
Gel oğlum, gel. Gel.
Hadi ya hayvana.
Hadi oğlum. O yana doğru çekin. Gel, gel oğlum, gel. Dur. Gel.
Bak serbest. Ne yapalım?
Hadi. Az o yana git de bu yana gitmesin. Hadi. Tamam. Gel abi. Dur. Hadi ben bak.
Kardeş sen böyle arkadan çek. Gel hayvanı böyle göster.
Dur.
Hadi, hadi.
Onu çekecek abi. Şeyi çekecek.
Ya bak bir can, bir can bilmem ne.
Kurbanlıklarımız Ardahan, Kars, o bölgenin hayvanlarıdır. Elimizde şu anda 300'e yakın kurbanlık bulunmaktadır. Şu anda çıkarttığımız hayvanımız şu anda 1 ton ağırlığında. İsmi olarak Efe geçen isimde 1 ton ağırlığı var. Alıcısını bekliyor. 300 hayvanımızın içinde bir tane Efe isimli olan boğamız şu anda 1 ton üzerinde gelmektedir. Şu anda piyasası 40 bin lira civarındadır. Araba fiyatına 40 bin liraya satıyoruz. Alıcısına hayırlı olsun.